Yenge hanım, millet Hilmi için şey diyor.
Ne diyor?
Vallahi ne bileyim biraz şey olmuş diyorlar.
Ben söyleyeyim anacığım. Kusura bakma ama kocan için kafayı oynatmış diyor herkes.
Bey canım.
E canım ben bir komşu olarak şey yapıyorum. Hem yalan mı Adnan? Herkes öyle konuşuyor. Kusura bakmayın. Ben dobra bir insanım.
Şimdi yenge hanım esas itibariyle...
Oo, insanlar gelmiş. Dursun, salonda insanlar görüyorum. Yanılmıyorum değil mi? Şu an salonda bizim tanıdıklar var değil mi?
Var İlmicim, var.
Onlar da var ama onlar duvardalar.
Duvardalar İlmicim. Ay duvarda ne varmış?
Hilmi'ciğim ben seni iyi gördüm.
Hilmi!
Ne oldu bana yahu?
Bari misafirlere çarpma. Ay nasıl yani? Çarpıyor mu?
Otursanıza kardeşlerim. Buyurun. Nasıl olduğumu sormuştunuz az evvel. Umuyorum ki cevabını hakikaten merak ettiğiniz için sordunuz. İyi. Doğduğum günden iyi, öleceğim günden kötüyüm. Peki ya sen Adnan kardeş? Sen nasılsın? Behice kardeş, o bilezikler koluna ağır gelmiyor mu? Bence seni böyle komple bankaya yatırmalı. Zarar edeceksin durduğun yerde.
Laf mı soktu bu bana şimdi?
Ne bileyim ne soktu, ben de senin gibi dinliyorum.
Hilmi Bey! Ben yengeye yürekten söyledim. Kira olan ödeyemeyince hattı zatına hoş bir şey ama evimden çıkmaz icap ediyor.
Şu an bu evde yaşayan herkes sizin hizmetkarınız. Ama ev sahibimiz olduğunuz için değil, misafirimiz olduğunuz için. Hizmetçisi değil midir ev sahibi misafiri?
Her ev sahibi değil, değil mi Emrullah Efendi?
Vallahi ben soruyu anlayamadım.
Ben çaylarınızı yapayım.
Vallahi Hilmi'cim ben seni iyi gördüm. Hiç öyle milletin bahsettiği gibi bir durum yok yani.
Nasıl bahsediyor millet?
Vallahi bizim millet biliyorsun işte.
Hiç uzatmayalım. Delirmiş diyor Hilmi Beyciğim.
Neden?
Milletin ağzı işte. Torba değil malum güzelsin. Güya sen ben Tanrı'yla konuşuyorum diyormuş.
Yalan değil Tanrı ile konuştuğum hiçbir şey. Zaten insan istese de yalan söyleyemez ona. Her şeyi daha olmadan bilene nasıl yalan söyleyebilir insan?
Ee, kurban olduğum her şeyi biliyor atı zatında.
Hilmi yani sen biz Tanrı'yla konuşuyoruz derken nasıl yani? Şekil olarak falan mı yoksa böyle içine doğmak şeklinde mi?
Duymak şeklinde kardeşlerim. Önce duyuyoruz birbirimizden. Sonra anlaşıyoruz.
Evet.
Yalanları çıkarın.
Evet.
Ne kaldı geriye?
Hiçbir şey. Herkes borca girdi.
İşte ne kaldıysa geriye yalansız ve saf olan onlardır bizim konuştuklarımız.
Vallahi sen öyle mantıksız da konuşmuyorsun yani Hilmi Beyciğim.
Beni de çarptı az evvel.
Ay Allah aşkına saçmalama Adnan. Olur bazen öyle insana. Tokalaşırken çat ediverir. Ekseri bana taksiye binerken olur. Kapısı çarpar. Öylesi değil be hacı hanım. Gerçekten çarpıyor. Hilmi çarpsana şunu. Ay bakayım bir. Ay, vallahi çarpıyormuş yahu.
Yok ya. Durun bakayım bari.
Allah! Bu ne lan? Allah'ım sen alma mukayyet ol. Adam resmen çarpıyor. Besbelli bir şey var bir şey. Peki Hilmi Beyciğim, Allah'tan bir haber geliyor mu? İleride falan ne olacak yani?
Sen dün ve bugün olanları anladığında yarını merak ediyorsun Emrullah kardeş.
He.
Hiç kitap okumayan biri niçin merak eder seneye yazılacak kitapları? Bu dünyada bile yaşamasını beceremeyen niçin merak eder öteki gezegenlerdeki hayatı? Siz dün ve bugün olanları anladığınızda yarını mı sorguluyorsunuz? Her ülkenin sınır komşusu dost ve kardeş, düşman ülkeler. Doğru düzgün top bile oynayamıyorlar kavgası. Oyunları savaş gibi görenler savaşı da oyun gibi görüyor elbet. Aynı kadına sevdalananlar birbirini vuruyor. Aynı şeyden nefret edenler can ciğer arkadaş. Bir şeyi, bir kadını, bir erkeği veya bir milleti sevmenin cezası ölüm bile olabiliyor bazen. Öfkelendim. Hınç geçti içimden. Suç işledim. Affedersiniz, ben biraz gidip Tanrı ile konuşacağım. Tanrım, ben lafa öyle öfkeyle başlamamıştım. Tam tersine öfkeye karşı konuşurken birdenbire ne olduğunu anlamadım.
Komşu, Allah yardımcınız olsun, yazık ayol. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sadece bizim değil.
Neyse biz kalkalım.
Duvarda insanlar var dedi değil mi?
Yalnız şeyle ilgili söylediğinde bir doğruluk payı vardı.
Neyle ilgili?
Körfez Savaşı'nı şey etti ya biraz.
Körfez mi? Hangi körfez?
Kofi Annan demedim ya.
Yok yok, savaşla sevişlerdi.
Savaşta sevişti oğlum. Sen hakikaten öküzsün Emrullah seni, biliyorsun değil mi? Adam uluslararası ilişkiler diyor. Sen ilişki duyunca sevişe bağlıyorsun yahu. Gidelim.
Abla Tunç nerede?
Tunç mu? Tunç da kim?
Ramazan be abla. Tunç Demir. Nasıl isim?
<laughs> Tunç Demir. Yerden kalkmıyor vallahi.
Ağır bir isim olsun dedim.
Olmuş da etekim.
Nerede o?
Odasında ne oldu?
Bilmiyorum, cepten mesaj attı. Hemen eve gel diye. Hilmi abim nasıl?
Konuşuyor işte.
Ne diyor?
Ay ne bileyim ben. İsmet, bana iş bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum ama çok zor yenge.
Ay gündeliğe falan gideceğiz bu gidişle herhalde.
Kararımı verdim İsmet abi, gidiyoruz.
Nereye?
Nereye olacak abi? Senin o dediğin yere, inceldiği yerden kopsun.
Aferin Tunç.
Çocuklar! Köprüye gitmiyorsunuz değil mi?
Gidiyoruz anne. Orada okuyacağım parçayı. Belki harbiden atarım kendimi aşağıya. Artık orada bakacağım. Eh yeter be!
Saçmalama Ramazan! Seni haberlerde öyle göreceksen ben de geleyim atlamaya.
Atlamayacak be abla. Basına haber vereceğiz. Bizim firmanın sahibi o sıra oradan geçecek. Güya dümenden denk gelmiş gibi yapacak. Ramazan'a kaset sözü verecek ve Ramazan'ı kurtarmış olacak. Bu kadar basit. Hem firmanın reklamı hem de Ramazan'ın Tunç'un yani.
Vay, her şey ayarlandı demek ki.
Tabii ki ablacığım, organize işi zeka ister.
Sen nasıl yapıyorsun İsmet?
Tesadüf, tesadüf ederim abla. Plan kötü mü?
Yok yok, senin için fazla iyi. Bu plan tek başına yapmış olamazsın.
Tamam, firma sahibi yardım etti biraz. Hadi gidelim Tunç.
Tunç mu? Abi sana kaç kere söyleyeceğim Tunç olmaz diye.
Atilla nasıl?
Ee, fena değil. Soyadı ne olacak?
Atilla Baş.
Atilla Baş mı? Atilla Taş gibi oldu be abi.
Ay, Hilmi için dört saattir hem ağlıyorum hem dua ediyorum. Yoruldum, bir ara vereyim dedim. Kurtarsın evladımı bu deli hallerden. Dedim ki Allah'ım Hilmi seninle konuştuğunu söylüyor. Söyle ona konuşmasın kendi kendine. Rezil olduk el aleme. Konu komşu olay konusu oldu. Az önce yanında bir ton laf söylediler. Yok Hilmi tırlatmış, Hilmi üşütmüş dediler. Ağzımı açıp tek kelime bile söyleyemedim. Hilmi! Nereye?
Sokağa çıkıp insanlarla konuşuyorum.
Hangi insanlarla?
Bizim insanlarla.
Ha, nereye gidiyor bu kıyafetle? Ay Hilmi dur, üstüne bir şey giy.
Peri beni nerelere götürüyor, veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım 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 ara tara, hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene, hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım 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 elimize de ne geçmiş. Nerelere gelemedik acaba ve nereleri göremedik ve yanına varamadık hiç.
Kabul et İsmet abi, bir menajer olarak sınıfta kaldı.
Normalde sanatçılar meşhur olduktan sonra başlardı. Nankörlük yapmaya sen şimdiden başladın.
Hiç kamera geldi mi köprüye?
Geldi, geldi, işin kötüsü geldi. Ama beni kurtaracak olan adam gelmedi. Hani İsmet abinin ayarladığı vardı ya.
Adam iş çıkmış, ben ne yapayım?
Ee, ne yaptınız peki?
Çıktım korkuluğa, aşağıya bakamıyorum. Ödüm patlıyor. Biliyorum oradan atlayınca beton etkisi yapıyormuş. Bir de ben korkulukların üstündeyken fırtına ve yağmur bastırmaz mı?
Fırtına benim suçum değil mi?
Tabii canım, bu havada organize mi yapılır hiç?
Bekle baba bekle, adam yok.
Şarkıyı söyleyebildin mi bari?
Söyledim, söyledim ama rüzgardan duyulmadı ki.
Daha iyi okuyabildiğin şey yapma şimdi.
Ee, kim kurtardı peki?
Ben, ben kurtardım. Baktım adam gelmiyor, ben kurtardım. Yani arkadaş hayatını bana borçlu.
Hadi Ramazancığım, git kurulan böyle manyaklıklarına bir son verin artık.
İsmet abi, aklına başka bir fikir gelirse sakın bana bir daha söyleme, olur mu?
Buyurun arkadaşlar, böyle gelin. Hepinizin aynı şekilde toparlaması gerekmez. Yeter ki hissedin bir ayağı ötekinden kısa olmak nasıl bir şey.
Hilmi, ne yapıyorsun?
E, toparlıyoruz arkadaşlarla beraber.
Bu arkadaşların hepsi şey mi?
Yok, bir tek Rüstem kardeş topal.
E siz niye topallıyorsunuz?
E, biz onun gibi topallayabiliyoruz ama o bizim gibi yürüyemiyor. Böylece o da kendini sakat hissetmiyor. Düşünsene, insanın normal yaratılışı böyle olsaydı topallamayanlara sakat diyecektik.
E bu saatte yeter Hilmi abi yürü gidelim.
Bu ev her türlü insan işine her daim müsaittir Rüstem kardeşim. Oturun hele, söyleşelim. Daha birbirimizi tanımıyoruz. Şöyle sadece kendimizden bahsetsek birkaç saati deviririz. Hadi söyleşelim.
Hilmi, hayatım, delirdin mi sen? Kim bu insanlar?
Şu köşedeki inşaat seyrediyorlardı. Ben yanlarına gittiğimde henüz tanışmamışlardı. Sonra içlerinden biri şu greyderin fiyatı kaç para acaba diye bir laf attı ortaya.
Bak ben söyledim.
Amin anne ne? Kim bunlar? Ne? Kim bunlar? Hilmi'nin inşaattan arkadaşları. Hangi inşaattan? Hangi inşaattan olabilir anne? E hiçbirinden. E ne soruyorsun o zaman? E sen Hilmi'nin inşaattan arkadaşları dedin kızım.
Arkadaşlar, annem hayatının yarısını namaz kılarak, diğer yarısında magazin seyrederek geçiriyor uzun zamandır.
Evladım ne lüzum var şimdi elin adamına? Tövbe estağfurullah.
Niçin tövbe ettin şimdi?
Ne?
Tövbe estağfurullah dedin ya.
Ne zaman?
Tanrım ben seninle konuşuyorum deli diyorlar. Seninle konuştuğunu bile bilmiyor akıllı. Neyse, o sırada Rüstem kardeş de inşaatın orada dilenmeye geldi.
Hayatım, adama hem dilenci diyorsun hem de topal.
Çünkü Rüstem kardeş hem dilenci hem de topal. O utanmıyor dilenirken ve biraz topallıyor. Ama bütün suçu topallamayanlar ve dilenmeyenler paylaşıyor nedense. Özürlü diyorlar ona. Bir süre dilendim Rüstem'le beraber. Kimse kuruş vermedi. E, para verecek bir kusur bulamadı demek ki kimse. Oysa benim ruhum hasta. Devletin verdiği rapora göre. Ama kimse kuruş vermiyor ruhu topallayana.
Hilmi abi.
Efendim?
Müsaade et elini öpeyim.
Niçin öptün şimdi elimi? Öpülecek bir elim mi var ya da eli öpülesi bir insan mı oldum ortada hiçbir sebep yokken?
Bilmiyorum, içimden geldi. Seninle tokalaşınca da bir küçük elektrik çarpması olduydu. Böyle içime bir şey aktı sanki.
Aynı şey bana da olmuştu.
Aa, benim de içim uzun zamandır böyle huzurlu olmamıştı. Dört sene evvel tıka basa dolu bir cüzdan bulduydum caminin önünde. O günden beri ilk defa oluyor. Bir öpeyim abi ben de.
Yapmayın. Yapmayın. Ne eli... Ne öpülecek bir elim var, ne de eli öpülesi bir insan oldum çocuklarımdan gayrısına.
Dursun, ne oluyor burada? Ay bilmiyorum anne, Hilmi'nin el öpenleri çoğalıyor.
Anlattıkça dinlediler. Onlar dinledikçe anlattım. Ne anlattığımı çoğu zaman dinleyenlerle birlikte anladım. Ama anlattım. Anlattıkça duydum, duydukça anlattım. Sevmenin çok az çeşidi vardır gönül raflarında. Birini ya seversiniz ya da çok seversiniz. Ama iş sevmemeye gelince sonsuz seçenek çıkar karşınıza. İster gıcık olursunuz, ister sinir olursunuz. İğrenirsiniz, tiksinirsiniz, hatta çoğu zaman nefret bile edersiniz. Ne yazık. Ne yazık insan sevmeme çeşitlerini ayırıyor mesaisinin çoğu zaman. Oysa sevin derim. İşe önce sizi sevmeyenlerden başlayın. Karşılık beklemeden, pazarlıksız sevin. Sizi seveni de, sevmeyeni de. Oysa sevin diyorum.
Ya gitmeden hocamızın bir elini öpseydik.
Hocamızın mı? Yok kız, kocamızın diyor. Kocamızın mı diyor?
Hilmi hocamızın bir elini öpseydik daha iyi bir gece geçirdik şüphesiz.
Hadi millet hadi, bu evin de kendi düzeni var değil mi efendim? Hadi gidelim hadi. Allah Allah.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi. Yürü.
Yenge, Hilmi Hoca'ya benim durumu hatırlatırsan Tanrı iletecekti kendisi.
Ay tabii söylerim, hatta biraz öne alır seninkini.
Allah razı olsun yenge, Allah razı olsun.
Aman! Hocanın işi gücü yok da senin mevzuya alacaktı. Buradan bu geçti olsun ki.
Hiç. Bu insanlar hadlerini bilmiyorlar yahu. Hoca birden ya tanrım bizim misafirin şöyle bir derdi vardı. Ona bir yardımcı olsanız filan olacak iş mi canım? Tanrı'yla kul arasına girilmiyor. Senin ne işin var hocayla Tanrı arasında? Yenge hanım bu arada bu kutular nedir böyle?
Ay, baklava. Herkes baklava getiriyor. Hepsi de şu bankanın yanındaki pastaneden yok mu oradan. Hepsi son dakika alınıyor yani. İçimiz dışımız baklava oldu vallahi. Her gece baklava yiyoruz ama daha kira parasını denk getiremedik. Ay Emrullah Efendi sana karşı da mahcubuz. Biraz baklava alır mısın? Ay.
Merhaba. Vallahi Dursun yenge çok şükür bir alimi bir seçmiş sana evinden çıkaracak kadar delirmedi. Konu kapanmıştır. Ev sizindir, oturabilirsiniz.
Maşallah. Hilmi, ay vallahi Emrullah sen harbiden habere çıkarılacak adamsın he. Vallahi helal olsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok doğru bir hareket yapıyorsun. Zira laf arasında Hilmi Hoca seni Tanrı'ya şikayet etse bittin sen.
Allah öyle beni nurlu şahsiyetin bedduasından korusun ya Rabbi.
Yalnız hepimizin de duasını alacaksın he. E kolay değil. Hilmi Hoca'nın anasıyım ben de bir yerde.
Değil mi değil mi Valide Hanım?
E ben hayat arkadaşıyım.
Değil mi değil mi yenge hanım?
E ben de kızıyım.
Uzatma teyze uzatma. Yalnız bu baklavacı benim canımı sıktı biraz.
Nasıl yani?
Nedir bu yahu? Adam işsiz güçsüz kalmış aylardır. Zaten bütün olanlar adamın batmasının akabininde oluyor. Öyle mi yenge hanım?
E öyle tabii.
Ee, her gece bir ton insan geliyor, yiyor, içiyor, sıçıyor, baklavayı bırakıp gidiyor. Evde ekmek yok, her yer baklava. Emrullah, sen bilirsin, bir kutu baklava kaç para?
Bu büyük kutular otuz milyon.
Tamam işte, o otuz lirayı baklavacıya vereceğine buraya ver. İnsanlar neye ihtiyacı varsa onları alsınlar değil mi efendim?
Vallahi mantıksız bir cümle değil. Şahsen öyle olsa ben hemen anlardım. E yani o ki otuz lirayı harcıyorsun.
Sen baklavada icabını un alırsın.
Ne oldu canım? Elektrikli bir şeyler alır, beyaz eşya alır. Yok yok yok, ben bunu herkese söyleyeceğim kardeşim. Madem ki her gece geliyorsunuz ve bir kutu baklava otuz T L, o zaman sistem bu.
Büyük kutular otuz milyon da küçükleri...
Bırakınız efendim küçükleri. Hilmi Hoca Hazretleri muhabbetinden istifade etmek öyle küçük bir hadise değildir. Öyle mi yenge hanım?
E öyle tabii.
Valide Hanım?
E tabii canım, Hilmi Hoca bu.
Bana sormayacaksın Adnan Bey.
Hayır, böyle bir şey lüzum yok. Değil mi yenge hanım?
Tabii canım, ne gerek var?
Valide Hanım?
Tabii canım, bize sordun kafi.
Olmuş mu bizim hoca misafirliğimize toplantı? Benim bundan zerre haberim yoktu. Ve ben anlattıkça anlatıyordum bir büyük baklava parasını. Geliyordu insanlar. Bazen gülüyor, bazen ağlıyordular. Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemez.
Bir resim vardır onca gürültülü görüntü arasında. Orta yaşın hafif üstünde düzgün bir kadın. Düzgün bir binanın önünde. Düzgün bir yolun ortasında. Bağırıyordu. Ama yapmayın. O daha bir çocuk. Hala sırtına havlu koyasım var. Vakitsiz terlemelerde üşütmesin diye. Ama yapmayın diyordu Tanrı. O daha bir çocuk. Düzgün metallerle kaplanmış, hiç penceresi olmayan bir cezaevi aracının içindeydi on altı yaşındaki çocuk. Çocukların yüzleri görünmüyordu. Sadece bir tanesinin eli. Ama yapmayın diyordu Tanrı. O daha bir çocuk. Yapmayın diyordu Tanrı. O daha bir çocuk.
Bir yerde seni beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor geri geri giriyorum arada bir sıkılınca adım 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 aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum tepelere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik atamadım adı elimize de ne geçmiş nerelere gidemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç.
Alo buyurun. Evet evet ben de hocanın kızıyım. Ne zaman? Bu akşam. Ay vallahi hiç bu akşam yerimiz yok. Anlıyorum ama daha önceden yer ayırtan misafirlerimiz var. Mesela Sivas'tan bir topluluk gelecek bu akşam. Hafta sonu için daha önceden yer ayırtırsanız mersi.
İsmet abi, teyp hazır değil mi?
Hazır hazır misafirler gelsin başlatacağız müziği.
Kolay değil abi, ilk demo. Ben de misafirlerle birlikte dinlemek istiyorum. Onları dinlerken görmeli, nabızlarını yoklamalıyım. Eğer bu şarkıyı sevmezlerse ben de müziğe küsecek değilim. Onlar hangi şarkıyı seviyorsa ben de o şarkıyı söylerim abi.
İşte seni devamlı görmek istedim Ramazan, bu Ramazan. Çünkü ileride benim müziğim şahane ama onun yan ayaklarına girersin.
Yalnız İsmet abi, hani Hilmi Hoca'nın oğlu diye tanıtım yapacağız dedi ya bu Şerafettin abi.
Evet.
Ee, şey olmayacak mı biraz hani babam duyar da sonra hoşlanmazsa?
Merak etme oğlum, baban Tanrı'dan başkası duymuyor artık. Hem yalan mı? Sen bugüne bugün ülkede meşhur olmuş hocanın oğlusun. Sen söylemesen basın ortaya çıkaracak bunu. Bir dakika ya. Biz bunu gazeteye yazmasak da bir magazinciye mi satsak? Hem onların da hoşuna gider, düşünsene. Onlar patlatıyor bu haberi.
Eyvah erken geldiler. Anne!
Merhaba Kamile. Hoş geldin Şükran. Ne oldu Ramazan? Demo geldi mi?
Geldi sözlüm geldi. İlk misafirler gelsin hemen çalacağız parçayı. Ee, babam geliyor mu bu akşam?
Maalesef hocamdan benim adıma özür dile dedi. Rahatsız biraz.
Yapma be. Neyse sen sonra dinletirsin parçayı.
Allah Allah! Neredeyse misafirler gelecek, hala uyuyor bizimki. Hoş geldin Şükran.
Ne diyorsun yenge? Gel, ben gidip uyandırayım hemen.
Anne, geçenki gibi olmasın sonra da.
Ay aman sus sus. Bütün gece uyudu. Allah'tan paralarını geri istemediler. O şaşı kadın dışında tabii. Salak. Hocam ben bu şaşılıktan nasıl kurtulabilirim diye sormaya gelmişmiş. otuz milyona göz operasyonu. Nerede o bolluk canım?
Merhabalar, merhabalar. Yenge hanım hocanıza minder getirdim. Her şey hazır mı?
Hazır Adnan abi.
Emrullah biraz acele yahu.
Geldim Adnan Bey. Mutfağa bırakayım da.
Bolca çay şeker aldırdım, bisküvi filan. Geçen gün ikram zayıftı, mırın kırın oldu hatırlarsan.
Ama hoca o gece çok uzattı canım. Üç kere çay servisi yapmak zorunda kaldı.
Evet, lafı uzatmamak lazım. Bunu öğleden sonra da toplarsa belki de misafir daha çok alacağız ama...
Yok yok, o saatte uyuyor bizimki. Baksana şimdi yeni kalktı zaten.
Olacak iş mi canım tam misafirlerin geleceği saatte?
Her şeyi önce masaya bıraktım yenge hanım.
Sağ ol Emrullah.
Emrullah, apartmanın kapısındaki yerini almayı ne zaman düşünüyorsun? Misafirler gelecek de.
Hemen gidiyorum Adnan Beyciğim.
Hay Allah, şimdi uykulu uykulu tatsız olmasın muhabbet.
Yok yok, bütün gün uyuduğu zaman akşam daha bir çok konuşuyor.
Vallahi Allah söyletiyorlar diyor ya, öyle anlatıyor mübarek. Meğer seçilmiş kişiyle aynı şeyde yaşama şansını bahşetmiş biz Allah da haberimiz yokmuş. Ben onun bir sözünü aldım, hat sanatıyla yazdırıp kapıya astım.
Hangi sözü?
Şeyle ilgili olan var ya.
Kardeşlik.
Yok yok.
Saygı.
Onun daha küçüğü.
Sevgi.
Evet, hani diyor ya, seni bir sevmeyen bir kişi olursa eğer...
Sen de git onu sevmeyen kişiyi bul.
Seviş gitsin.
Ha, şey, e, Adnan Bey, ben size bir şey söyleyeyim mi? Hilmi'nin bu yönü daha önceden de vardı. Ben tanıdığım ilk günden beri farkındayım. Tanrı şahit.
Kolay mı efendim? Hocanın hayat arkadaşısınız sonuçta.
Öyle tabii.
Adnan abi, benim demo da hazır. İlk misafirler gelsin hemen çalacağız parçayı.
Hadi bakalım. Benim hiç şüphem yok biliyor musun? Senin yaptığın olay tutacak. Adnan abim söylemişti dersin bana.
Şey Adnan Bey, ben de bu bono işini konuşacak.
Ya ne oluyor kiminiz ama kiminiz bana? Sen onu boş ver. Mikrodalga fırına nasıl ama?
Vallahi şaşılacak şey. altmış saniyede ısıtıyor. Sihir gibi. Yalnız ben o mutfak robotundan pek bir şey anlayamadım.
Mühim değil. Hemen değiştireyim. Senin hoşuna gitmezse benim için bitmiştir.
Dursun, çocuklar, televizyonda oğlumdan bahsetti. Anne, her çıktığında ilk günkü gibi seviniyorsun ha. E kolay değil, annesiyim ben bir yerde. Hani geçen gün şu şey gelmişti ya eve, bir kadın şarkıcı. Neydi o kadın ismi?
Ee, şey diyorsun sen, Nurgül'ü diyorsun sen.
Ee ne diyor Nurgül? Ay bir yarım saat hoca, Hilmi Hoca evladımı övdü. İşte dedi hocamız hep doğruları anlatan birisi. Ay dedi ben de inanıyorum onun hocayla.
Tanrı'yla konuştuğuna dedi.
Allah Allah, buna inanmaya mı kaldı canım? Geçen gün gelen profesör görmediniz mi? Böyle ağzı açık dinledi. Neydi adı? Tortamış mıydı? Neydi?
Meşhurların Hilmi hocası dediler.
Tamam işte. Bir de ben fiyatını arttıralım dediğimde itiraz etmiştiniz. Ben ne dedim? Zaten yerimiz az. Cebinde parası olan gelsin. Burayı haydi hayda doldururlar. Bak hem daha karlı hem daha prestijli.
Haklısın tabii de ben baklavaya nazaran nasıl olur diye tereddüt etmiştim. Yalnız bu para işinden Hilmi'ye hiç bahsetmemek.
Ne lüzum var yenge hanım? Zaten adamın başına ne geldiyse para yüzünden gelmiş. Bırak rahatını bozma, anlatsın o.
Ay misafirler geldi. Kamil hadi aç kızım kapıyı.
Dur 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 açma. Şimdi.
Seven kıskanır yüreğindekini, kim olsa kıskanır, kıskanırdı
Hadi kızım misafirlerimiz geldi. Git hocamızı çağır.
Peki anneciğim.
seni.
Böyle buyurun hocam.
Kaç kere söyledim size bana hocam deme diye. Ben daha tam bir öğrenci bile değilim. Benim kaydolduğum okul yüz yılda bir tane mezun veriyor. Niçin kalktınız ayağa? Rica ederim oturun. Ve eğer bir daha bize misafirliğe gelirseniz ayağa kalkmayınız. Çünkü bilirim. Geldiğinde ayağa kalktığınız kişiyi ne gönülden dinler ne de gönülden seversiniz. Yine oturacağım yere minder koymuş bir akrabam. Oysa kuru bir sandalyenin kıymetini bilmeyen minderlisinin hiç bilmez. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Kimseye bir ders vermişliğim yok. O yüzden üzülerek bu hoca lafınızı kabul edemem.
Hocam biz metninizi çok duyduk. Onun üzerine geldik.
Neden? Beni methedenlerden sorumlu muyum? Üstelik niçin methedildiğimi bilmiyorum.
Siz Tanrı'yla konuşuyor musunuz öyle mi?
Evet konuşuyorum. Ama bunu isterseniz siz de yapabilirsiniz.
Hocam nasıl bir ilişki tarzı kuruyorsunuz Tanrı'yla?
Direkt görüşüyoruz. Ne bir kul, ne bir alet, hiçbir aracı koymadan. Tıpkı hepiniz gibi. Herkes gibi.
Yalnız bize bir kutu baklava demişlerdi. Ama buraya gelince gördük ki...
Efendim şimdi dallandırmayalım konuyu.
E, evet çok dallanmasın.
Ne baklavası bu? Bakın fıstıklı mı yoksa cevizli mi diye sormuyorum bile. Sadece ne baklavası diyorum.
E, çaylarımız geldi.
Hocam biz böylece Sivas'tan geldik.
Hoş gelmişsiniz. Nedir sizi memleketinizden bizim fakirhaneye getiren?
Metiniz tüm Sivas ellerini sardı elektrikli hocam. Hastalara çarparak şifa dağıtıyormuşsunuz. Geçen bağırdı benim bu gözüm.
Haşa! Hiçbir yaraya sürecek merhemim yoktur. Tanrı'dan duyduğum birkaç kelimeden başka.
Nasıl yani? Sözle mi tedavi ediyorsunuz? Hiçbir özür iyileştirdiniz mi?
Hayır, iyileştirmedim. Bir insanı olduğundan daha iyi yapmaya gücüm yetmez benim.
Affedersiniz ama muska yazıyormuşsunuz ya.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ama az önce siz yaya külüm, kelime, yaya kelime lafını suyu ben demediniz mi?
Ettim evet. Ama belki de bir insanı tedavi ettiğimden çok yara açmışımdır ya da birine unuttuğu bir yarasını hatırlatmışımdır.
Peki siz, sizi Tanrı mı seçti? Tanrı beni seçti diyorsunuz yani, öyle mi?
Evet, bu çok açık değil mi? İşte burada, karşınızdayım. Konuşuyorum, öyleyse gerçek hayattayım. E, görünüyorum ki görünmek her zaman delil değildir seçilmişe. Zira her gözün görmediği milyonlarca canlı yaşamakta dünyada. Evet, burada bir salon dolusu seçilmiş oturuyoruz. Ama kimin hangi konuda seçilmiş olduğunu seçimini yapmak benim haddime düşmez.
Yani siz bir salon dolusu derken duvarın içindeki insanlar da dahil diyorsunuz, öyle mi?
Evet, onlar da dahil.
Yani şu duvarın içinde insanlar mı var?
Evet var ve sanırım sizden pek hoşlanmadılar.
Ee, evet, isterseniz şöyle yapalım. Bence hocamız sizin sorularınıza gerekli cevabı verdi. Biraz da diğer misafirlerimiz konuşsun. Bakın Sivas'tan gelenler mağdur durumdalar.
Evet, herkes bu evin usulüne uyarsa sevineceğiz efendim.
Yapmayın. Artık bir yerde tartışılmaz bir usul olmuşsa yeni bir usul yaratılmalıdır. Zira bir şey yapmanın şekli yani usulü amacının önüne geçmektir. Usul gelse gelse yol manasına gelir ve eğer amacınız gerçeğe ulaşmaksa herkes kendi yolunu çizmelidir. Siz bir ana yol yapar, gerisini yasak ederseniz ya yol yolsuzluk olur gelir ya da yolsuzluk yol olur.
Peki sizin bunun için para almanız doğru bir yol mu?
Ne? Ne parası? Dedim ya para başarısızlığa çare değil diye.
Hanımefendi, siz biraz şey yaptınız ama lütfen oturup dinleyin. Burada usul soru cevap şeklinde değildir.
Benim bildiğim böyle bir usul yok. İsteyen sorar istediğine istediğini.
Sizin akıl hastası olduğunuza dair raporunuz olduğu söyleniyor, doğru mu?
Evet doğru ama...
Bir de şu kadar konuşur musunuz acaba?
Beyefendi, peki siz buraya girmek için kaç para ödediniz?
Vallahi otuz lira.
Bunu yapmaya hakkınız yok.
Derhal kapatın o kamerayı!
Gel benim
İşte bu da böyle bir şey işte.
Anne, haberler başlamadı değil mi? Yok, daha başlamadı. Allah'ım sen yardım et. İsmet, çok kötü şey yapmazlar değil mi?
Vallahi her şey olabilir yenge.
Tam da kasetin çıkacağı sırada şansa bak be.
Çok kötü tuzağa düştük vallahi.
Kamuran, Şükran aradı mı seni?
Yo,
Beni de aramadı dünden beri.
Ben dayanamayacağım. Babaannemin yanına gidiyorum. Allah'ım sen babama yardım et ya Rabbim. Yalnız şu an sohbete değil, acil yardıma ihtiyacı var.
Başladı mı haberler?
Az kaldı.
Vallahi çok korkuyorum yenge hanım.
Medya yaptı yapacağını bize de.
Ama tamam da yenge de yani. Hoca da yani Hilmi de ne bileyim biraz ileri mi gitti diye düşünüyor insan.
Nasıl yani?
Ne, ne, ne lüzum var direkt Tanrı'yla konuşuyorum demeye? Onu ima etsin gelirdi insanlar yine. Ha o zaman otuz değil on beş alırdım gelirdi yine.
Vallahi anne bazı insanlar ters geliyordu o laf. Hatta geçen bir adam ne diyor bu ya diyerekten odayı terk etmemiş miydi?
O bir manyaktı. Babanız tersimeden önce odadaki kadınları süzüyordu.
E, ne yapacaksın anne? Manyak da var her kitlenin içinde.
Ayrıca Hilmi Hoca hiçbir zaman insanlar gelsin diye anlatmadı.
Niçin geldiler peki?
Ne bileyim ben? Anlattıkça geldiler. E onlar geldikçe de anlattı hoca. Ama gelsinler diye değil. Hatta anlasınlar diye bile değil. Çünkü sen anlat dedi ona Tanrı. Sen sadece anlat.
Anne, babam gibi konuşma Allah aşkına. Bazen babam bile sıkıcı oluyor, seni hiç çekemeyiz.
Ne zamandan beri çekiyorsunuz siz babanızı? Hı? Nereye İsmet?
Tuvalete be abla, heyecandan biliyorsun çişim gelir.
Ben bunu nereden bileyim?
Bil diye söylüyorum be abla.
Ben bunu nereden bilecekmişim canım? Nereden bilecekmişim? Nereden bilecekmişim? Aa, nereden bileceğim?
Pastaneci hayvanlı bir sene zam yapmadı baklavaya. Bir sene enflasyon aldı yürüdü. Seni bekleyeceğim kardeşim.
Nasıl yani?
Yani demem o ki bir kere bir insana birinci